Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan ordusunun tank birlikleri askeri tatbikat yapıyorlar. Sizlere dedim, yayınlarımda söyledim. Lütfen, evet değerli kardeşlerim, Azerbaycan ordusu Nahçıvan'da bulunan birliklerine de savaşa hazır ol emri verdi. Bölgede askeri hareketlilik üst düzeyde, yani Türkiye'nin desteğinde, Türkiye'nin gücünü arkasında bulan Azerbaycan ordusu kendisine yönelmesi muhtemel olan tehditlere karşı çok büyük bir teyakkuzda, askeri güç olarak şu anda çok hazır durumda. Evet, şu anda askeri birliklere savaşa hazır ol emri verildi ve bu savaşa hazır ol emriyle beraber birlikler şu anda teyakkuzda. Zırhlı birlikler, tank birlikleri, her türlü askeri zırhlı araç ve muharebe araçları, istihkam, bunun yanında haberleşme ve ordunun topçu, hava savunma sistemleri, helikopterleri, obüsleri, çoklu roket atarları, havan topları, yani aklınıza gelebilecek her şey şu anda teyakkuzda. İşte Ermenistan'a, işte İran'a verilecek en güçlü cevap bu şekilde. Özellikle hava savunma sistemlerimizle bölgede önemli bir kuvvet sağladık. Evet, Türkiye ve Azerbaycan dedim bir savaş ortamında. Türkiye ve Azerbaycan dedim bir savaş girdabında. Özellikle bunu söylemem gerekiyor. Türkiye'nin desteğini alan Azerbaycan'ın artık bu tarihten sonra geri dönülmez bir çatışmaya hazır olduğu görüntüler gerçekten önemli. Yani geri kalan topraklarımı alacağız. Evet, geri kalan topraklarımı alacağız. Neler yapacağız? Zengezur'u mu alacağız? Bu çok önemli. Evet, hedefler belli. Ordu hazır. Güç birliği gerçekleşmiş vaziyette. Evet, Türkiye desteğini alan Azerbaycan çok mutlu. Türkiye'nin desteğini alan Azerbaycan çok umutlu. Şimdi dedim size, en seçkin birlikler ve seçkin silah sistemleriyle sahada sonuç alan ve savaşlardan galip çıkan bir moralle sahada geliyor Azerbaycan ordusu, geliyor Azerbaycan ordusu. Savun kendini İran, savun kendini Ermenistan. Sabrımızın sonuna getirdiler. Bizi çok kızdırdılar ve bu kızgınlığımızın tabii ki karşılığını alacaklar. Türkiye'nin desteği her zaman yanınızda kardeşlerim. Tank birliklerimize bakın. Evet, verdiğimiz performans ve dünyaya verdiğimiz mesaj çok net değerli izleyenler, çok net. Neler yapacağımızı bir bir görecekler.
İran ordusu sınıra gelmiş, bizleri tehdit etmişti. Can Azerbaycan'ımızı tehdit etmeye kalkmıştı. Özellikle bu tehditlere karnımız tok. Bu tehditlere karşı teyakkuzda olmamız devam edecek. Özellikle bu gücümüzü, bu kudretimizi görmeye devam edecekler. Ama ne yazık ki, evet ama ne yazık ki şunu söylemek istiyorum. Özellikle bunlar denemeden anlamıyorlar. Azerbaycan'ın tokadını yemeden anlamıyorlar. Sen kimsin ki Azerbaycan'ın sefirliğine devlet güdümünde saldırı düzenletiyorsun? Ey İran! Özellikle İran Devrim Muhafızları Ordusu Hava Kuvvetleri Komutanı Emir Ali Hacızade diyor ki, biz intikamımızı alacağız. Küçük İsrail'den de alacağız. Azerbaycan'a karşı haddini aşan ve sübutunu aşan cümleler kullanıyor. Özellikle bin altı yüz elli kilometrelik seyir füzelerimiz var diyor. Yani sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor. Şunu söylüyorum. İran'ın gücü sadece Müslüman ülkelerine efelenmekle geçer. Asla sözden öteye geçemez İsrail ve Amerika'ya karşı. Sadece Müslüman ülkelerine saldırır. Düşmanlığını, silahlarını Müslüman ülkelere yaklaştırır. İşte İran'ın gerçek yüzü bu ve İran bu yaptığı davranışlarla gerçekten neler yapmak istediğini ortaya koyuyor. Azerbaycan'ın sınırlarını gösteriyorlardı. Azerbaycan'a karşı planlar yapıyorlardı. Özellikle Can Azerbaycan'ın sınırlarını göstererek Ruslarla gözdağı vermeye çalıştılar. Ne yaparsanız yapın, ne ederseniz edin. Tabii ki iyice pişman olacaksınız. Özellikle bu bölgede Azerbaycan'ın gücüne karşı Rusya'yı arkadan almak isteyen Ermenistan'ın yapacağı hiçbir şey yok. Güç dengesi olarak yapacakları hiçbir şey yok aslında. Evet, Türkiye ve Azerbaycan kenetli ve şu anda yapılan tatbikat ciddi bir savaş riskinin, ciddi bir savaş durumunun olmasının muhtemel olduğunu gösteriyor. Özellikle Ermenilerin Azerbaycan topraklarına yaptığı saldırılar, tabii ki bunlar ve taciz atışları savaş nedeni. Öyle elçiliği vurdurursan bunun karşılığında Azerbaycan ordusunun demir yumruğunu karşında da görürsün. Bunu bilmelisin. Gerçekten de öyle. Sen bunları yapmaya kalkarsan Azerbaycan'ın gücünü ve kudretini gerçekten göreceksin. Özellikle böyle bir durumda ve böyle bir tabii ki insanı tabii ki bir yerde evet e, ne yapması gerektiğini gösteren bir durumda. Evet İran, evet İran şu anda Azerbaycan'ın yumruğunu görüyor. Rusya ve Ermenistan orada görüyor. Azerbaycan topraklarına nasılsa ben Türkiye'de deprem oldu, Türkiye yardım edemez şeklinde bir adıma karşı Azerbaycan ordusu da şimdi bir savaş emri verdi. Evet, Hasanov özellikle dedi ki biz hazır olmalıyız. Biz Türkiye'mizde hazır olduk ve her zaman olacağız. Türkiye ve Azerbaycan'ın özellikle son dönemde diş bileyenlere karşı bir tokat, yani bir yumruk kaldırması gerekiyordu. Ve o yumruk şimdi vurmak için kalktı. Hedef Zengezur mu? Hedef Karabağ mı? Hedef, evet, İran mı? Kimse Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin gücünü yok sayamaz. Kimse bu gücü hafife alamaz. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Ama bir savaş teyakkuzu var. İş şaka değil. Bakıp göreceğiz. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğeni atmayı unutmayın.